Merhaba canım Boğa burcu, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Falına bakmak için geldim buraya. Şimdi dışında bir kupam var. Ortada bir baykuş var. Başta da sen varsın. Şimdi baktığım zaman birinden tavsiye alarak o kupaya ulaşacaksın. Bu bir yardımı da içerir. Herhangi bir konuda tecrübelerine inandığın birinden desteğini alarak bir şeyi sürdüreceksin. Bir durumu sürdüreceksin. Ve bunun neticesinde de o kupaya erişeceksin. Kupayı sen kaldırıyorsun. Kupayı sen kaldırıyorsun. Bu kadar. İçine bakayım. İçinde bir anahtar verilmiş sana. Bu anahtarla öyle bir kapıyı açıyorsun. Herkes geçmiş bak bu kapıdan. Şöyle bir kapı. Herkes geçmiş, sıra sıra buraya dizilmiş. Sen de bu kapıyı zorluyorsun. Açmak istiyorsun. İçeride ne olduğunu biliyorsun. Seni e, güzel bir yere getireceğini düşündüğün bir kapı. Mevcut durumunu, standardını yükselteceğin bir kapı. Tıkır tıkır açıyorsun. Anahtar bu kapıya uymuş. Hem şunu diyebiliriz. Anahtar bu kapıya uymuşsa ruh eşini buluyorsun. Hayat arkadaşını buluyorsun. Çifter çifter herkes zaten. Dünya evine giriyorsun. Yok, bu anahtar bana şunun için lazımdı. Çözüm için, araba almam için, ev almam için. Yani bunlarla ilgili bir süreç başlatacak. Bir yerlerden bir şey isteyecek. Bir şeye dahil olacak gibisin. Bu da bunu söylüyor. Anahtar uygun kapıya yerleştirilmiş. Ve bunun neticesinde de sen bu tarafa geçmişsin. Zaten seni şu tarafta göremiyorum. Anahtara görüyorum ve diğer insanlarla böyle bir bağlantını kuruyorum. Ha, burada güzel bir mutluluk yakalamışsın biriyle. Çok güzel bir A harfi ters düşmüş. Bak, iki kişinin arasında A harfi var. Aşk üçgeni. Belki ilişki durumunu etkileyen bir süreç var. Ama bunun için bir şeyin ekarte edilmesi, bu kişinin arandaki o durumun düzelmesi için çıkarılması gerekiyor. Demek ki çıkarılmış.
Demek ki çıkarılmış ki sen bu kişinin o A harfini ters düşürebilmişsin. Belki mantığıyla aklı arasında, aklıyla mantığıyla aşk arasında kalan, ailesiyle sizin aranızda kalan bir kimseden de bahsedeyim size. Yine tabi aşağıda T harfi var. Adalet istediğin bir süreç içinde bu e, aradaki mevzuyu, neyse bu mevzu çıkartmak istiyorsun. Adalet terazisi dengelenmiş. Adalet terazisi dengelenmiş. Kalbinde kara bir yere bak. Şu beyaz olan sensin. Kalbinde kara bir topu bak duruyorsun. Bakıyorsun, bakıyorsun, bakıyorsun. Bir tür yani senin bir çıkmazın, bir sorunsalın var. Duygusal sorunsal, parasal sorunsal. Ama mevcut konumunuz kalbin derinliklerinde. Demek ki seni üzen bir şey olmuş. Bir yere belki çağrılmayı bekliyordun. Yani dost elinden böyle gel olmazsa demişler ya, varılmaz. Ee, yukarıda kuşun da var. Çağrılmak istediğin yerde belki bir iletişim kuracaksın. Oraya belki bir çağıracak. Belli olmaz. Kalbini karartma. Kalbini karartma. <clears throat> Bir e, iki kollu bir şey. Bir tarafı kalple dolu, bir tarafı parayla dolu. Seçimini hangi yönden yana yaparsan, biraz para tarafı ağır basmış. O tarafta dallanıp budaklanacaksın. Yani ben şu saatten sonra kalbimi duygusal bir şeye açmam veya duygusal bir şey beklemiyorum, aşk beklemiyorum, ilişki beklemiyorum. Zaten var olan da kötü gidiyor. Para mevzumu derinleştireceğim. Maddi konuda ısrarcıyım. Zaten o taraf ağır basmış. Belki dedim ya şuradaki o ikilik. Yani bu hani dedim ya, belki bu insan yani iki şeyin arasında kalıyor. Belki bu sensin, parayla aşkın arasında kalıyorsun. Nereyi seçeceksin? Ne sana olumlu bir şey sonuç ortaya çıkarır? Hangi mevzuda derinleşmek istiyorsun? Bunlarla alakalı e, diyeyim ben sana. Ve canım benim. Değil mi? Kalbinde kara bir topa bakıyorsun. Kara bir şeye bakıyorsun. Biraz paslanmış olabilirsin. Yani işte şu yeteneklerini kullanmamak, var olan bir şeyleri Harekete geçirmemek pas tutma enerjisini beraberinde getirmiş. Ve sen o pas tutma enerjisinden çıkmak istiyorsun. Artık parlatılmış gibi olacaksın. Parlatılmış kılıç gibi olacaksın. Mis gibi kılıcın var bak elinde. Çıkarıp kınından kullanıyorsun. Kalbim mi pas tuttu? Şunun şunun şöyle artık neyse bu mevzu kullanıyorsun. Karşında şey derler ya, cak cak ötenler var. Akıl hocaları. Bir şeye bir e, sap olamamış da bir baltaya ama yine de akıl verenler var. Ama sen kalbinin sesini dinliyorsun. Ve baktığım zaman bir pişmanlık var. Bir öfke var bununla birlikte de. Pişmanlığın geçiyor. Öfken de ortadan kalkıyor. Biraz yorgan gitti, kavga bitti meselesi de olabilir. Böyle bir mevzu. Kalpteki dikenli şeyler batmıyor kalbe artık, yormuyor zaten. Alacağını almış, vereceğini vermiş. Ee, hiçbir şey alamadım diyorsan yanılıyorsun. Her şeyi bak çantana toplamışsın. Her şey bir hikmet, bir öğretidir canım benim. Pişmanlık olarak görme. Sen kitabını, defterini doldurmuşsun. Çantana buradan bir şeyler öğrenmişsin zaten. Gerisi sana hikaye gelir. O karşıdan ötenler, konuşanlar. Sen göreceğini görmüşsün, alacağını almışsın. Ha, tabii böyle. <clears throat> Zaten şuradaki anahtar mevzundan bahsettim. Ama hep çıkışlar var. Orada kalış yok. O bataklıkta, o karanlıkta, o zarar ziyan enerjisinde kalmak yok. O böyle oluk oluk akıp gidiyorsa, yani hiçbir şey sende kalıcı değil. Sıkıntılar da kalıcı olmaz ama tabii iz bırakır. O izleri en aza indirmek, kalbini, düşüncelerini daha az yormak için sen çıkışlar bulacaksın. Evet, bakıyorum bir yerde ağaç gibi çıkmışsın ya. Öyle güzel bir ağaç ki. Yenin belli, sonun belli, kökün belli. Dayandığın şeyler belli. Karşıma iki insan gelmiş. E harfliler. Şey üç harfliler gibi oldu da E harfi var yani onu diyorum. Y ile E harfi var. Bunlar ikiz, yani ikiz kardeş gibi yapışık birbirleri, yani biri olmadan biri konuşamıyor. O ondan destek alıyor. Karşına gelmiş konuşuyorlar. Bir şeyler söylüyorlar. Bu insanlarla bağlantı kurmak sana yeni bir alan açacak gibi ama.
Her nedense seni bir uyanışa geçiriyorlar. Bu vesileyle de sen yeni bir alana dağılıyorsun. Odağını değiştiriyorsun. E, görüşlerinde belki bir takım <clears throat> değişiklikler mevcut gibi. Gelinliğini, elbisesini giymiş bir bayan, tacını da takmış. Aman ne güzel. Eril enerjisini bekliyor. Eril enerji de karşıda. Eğer biraz eli cebinde belki karşıda değil mi? Arkasında bekliyor bak. Yönünü ama bu tarafa çevirmiş. Bayan burada. Bir rakamı var ama burada bu insanın sizi bayansan seni seçmesi var. Erkeksen aklındaki kişi kimse ondan o mevzuyu derin bir hale büründürmek görünüyor. Şu an hani eşimden ayrıyım, aşımdan ayrıyım, yok işte e, partnerimle sorunlarım var. Bir müddet, bir müddetten sonra iki kişi birbirine yani bir birleşirsek bir daha ayrılmayız dediğin kimse. Böyle arabulucular belki bir takım konularda destekleyici çıkmışlar. Ben böyle gördüm burayı. Ya bir de birazcık eril enerji küsmüş gibi çıkmış bayana. Nedense bayan gönlünü alacak da olabilir böyle. Sırt sırta verdiğiniz birçok e, konu biriyle yani işte e, gücümüzü birleştirelim noktasında çalışmaların varsa ortak çalışmalar başarı getirebilir. Peki ben canım baktım. Ee, şey derler, benden günah gitti, gerisi sizde. Hadi bakalım, yorumlara bekliyorum. Hoşça kalın.